Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün benim çekmeyi bayağı uzun bir süredir planladığım ve heyecanlı olduğum video çekiyorum. Biliyorum siz de bu videoyu bekliyorsunuz. Bu video evet vlog videosu. Ee, sonunda geldi o gün. Şu an saat iki, iki on geçiyor falan o aralarda. Biz şimdi Samsun'a gitmek için buradan yola çıkacağız. Arabada da çekeceğim, yolları da çekeceğim. Şimdi de çekeceğim. Çekmeye devam da edeceğim. Ee, şimdilik size hani bir merhaba demek istedim. Ee, yani inşallah güzel olur. Tabii ki yol çok uzun. Benim de biraz gözümde büyümüyor <laughs> değil, zor. Fakat e, inşallah halledeceğiz. Oraya ulaştığımızda da gezdiğimiz yerleri zaten çekeceğim. Şimdilik bay bay. Araba otoparktan çıkıyor. Ee, biz de arabaya biniyoruz. Dua edin. <laughs> Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde inşallah hayırlısıyla çoktan varmış olacağız ama <laughs> neyse.
Merhaba.
Ee, inşallah yolculuğumuz hayırlı geçer.
Sen de değil, sen de, sen de, sen de arkadaşlar merhaba diyeceğim diye.
Hepinizi seviyorum. Tamam hadi bir, iki, üç.
Merhaba.
Merhaba.
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow? I pump it up in stereo, oh, oh, oh. It's time to stop all fight. Ladies and gentlemen, the eighty-niners are back. Come on, let's go!
Şu an saat on buçuğa yaklaştı. On buçuk gibi. Ee, biz hala zaten yoldayız. Ee, artık bayağı artık hepimiz bayağı kötüyüz. Çok yorulduk. Ee, Samsun'a doğru gidiyoruz. Yani daha var aslında. Samsun'a bile daha varmadık. Ee, Tünele girdik bu arada. Ee, hani görüntülerde akşam görüntüsünden direkt sabah görüntüsüne geçiyor. Arada uyudum <laughs> çünkü. Ee, o yüzden kusura bakmayın.
Ee, merhaba.
Şimdi geldik. Ee, yol, yani yol yeni bitti. Ee, dedemin evindeyiz. Yanımda da Yaren var. Ee, Yaren benim teyzemin kızı. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Neyse tamam. Ee, bugün biz yol yorgun olduğumuz için birazcık gezemeyeceğiz. Yani bir yerlere gidemeyeceğiz ama daha sonraki günler sahile gitmeyi düşünüyoruz. Ee, şimdi işte sadece size evi göstereceğim.
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow? I pump it up a stereo, oh, oh, oh. It's time to stop all fight. Ladies and gentlemen, the eighty-niners are back. Come on, let's go! The song's for you and that's no lie. You can't imagine how hard I really try to satisfy you every day. But all that you do is copy me. You're doing it like a killer bee. Hey, hey, it's alright. We have to stop our feeling fine. Oh, oh, you take my hand. eighty-nine.
Yasemin butik bulmam. <laughs> Yani niye gibi bir yerde gratis bulmamız sizce de garip değil mi?
Hiçbir manası yok.
Garip değil mi? Şu an gördüğümüz gibi hadi gidelim olduk ya. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi biz böyle gezdik, yorulduk biraz. Ee, bir yere oturduk. Şimdi kola falan içiyoruz. Şöyle. Ee, bu arada gratis çektim. Gratis'e girdik ama gratis çok küçüktü. Yani hiçbir şey yoktu resmen. Ee, sadece bir tane göz kalemi aldım. Bu da Emily'nin göz kalemi. Ee, şimdi orada oturuyoruz. Zaten çekmeye devam edeceğim. Şimdilik bay bay. Bay bay.
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight. So put your hands up.
Burası çok güzel bir yer. Şöyle size göstereceğim. Balonlar falan çok güzeller. Rengarenk. Çok güzeller. Sonra işte bu arkada bir saniye. Burada deniz var. Şöyle sahildeyiz zaten. Burada da değirmen var. Değirmen de çok güzel. Şurada da zaten değirmen var. Çok güzel, bakar mısınız? Hava da çok temiz, bulutlar. Çok güzel bir yer. Yerdeki kumlar. Buradan tabii hani şunları patlatmasalardı daha iyi olurmuş ama yine çok güzel balonlar var. Çok güzeller.
Burayı çok çok beğendim. Ben bir sürü fotoğraf çekip Instagram atmayı, Snap atmayı düşünüyorum. Snapchat hesabım burada. Instagram hesabım da burada yazıyor olur. Oradan bakabilirsiniz. Bir sürü şey atmayı düşünüyorum. Çok güzel. Bayıldım resmen. Böyle bir de burası benim çenemi mi düşürdü acaba bilmiyorum. Böyle iki saat konuşasım, hiç videoyu kapatmayasım var. <laughs> Çok güzel. Bakın değirmen. Çek. Ha, bakın. Çok güzel. Of, çok güzel. Yine merhaba. Şimdi biz dövme yaptırmaya geldik. Göstereceğim. Neyse, arkamda dövme yapılıyor. Sıra bekliyorum. Şöyle bileğime işte Kemal Atatürk imzası yaptıracağım. Bakın sıra bekliyoruz.
Hemen yıkama, tamam mı? Bir saat falan kalırsa daha güzel.
Ya bu iyice taş gibi olana kadar mı saat?
Taş gibi olacak. Altı da kuruyacak. Üstü kurudu diye şey yıkama.
Tamam.
İçi de kuruması lazım. Zaten kurumazsa bulaştırırsın.
Tamam, ben ortalama bir, bir yaptırdım. Şimdi kurumasını bekliyorum. Merhaba. <laughs> Şey, şimdi biz evden çıktık. Buradan işte evden çıktık, sahile doğru gidiyoruz. Böyle güneş batıyor. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Tam gözükmüyor tabii ama kamerada, neyse. Ee, tam böyle güneş batma saati. Işık da çok güzelken şu anda zaten görüyorsunuz. Şimdi biz bir sahile gideceğiz. Sahilde tabii ki ne yapacağım? Sahilde soru cevabı çekmeyi düşünüyorum. Şu zamana gelen, şu zamana kadar gelen bütün soruları hani e, telefonuma aldım. Bundan sonra gelenleri de kesinlikle not edeceğim. Hatta bu videonun altına da yazarım soru cevap videosu için şeylerinizi bekliyorum diye. Hani hiçbir soru, İnşallah sesim geliyordur ya. Neyse. Hiçbir soru boşa gitmeyecek kesinlikle. Hani hepsini cevaplayacağım. Şimdi de hepsini cevaplayabilir miyim zaten bilmiyorum. Video çok uzun olsun istemiyorum. Sürekli şey diyorsunuz hani videoların çok uzun, kısalt falan. Yani bilmiyorum. İnşallah <laughs> güzel olacak. Zaten sahilin orada da çekerim. Şimdi bay bay.
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here to.
Ya burası çok güzel. Şöyle çok gidemiyorum. Ayağıma su geliyor ama bir sürü zaten fotoğraf çektim. Yani aralara falan koyarım videonun. Çok harika bir yer burası. Şimdi gidiyoruz. Ayaklarımız hep kum oldu ve pantolonum <laughs> tamamen ıslandı. Dizlerime kadar şu an <laughs> su içindeyim. Şöyle. Güzel geçti. Güzeldi. Böyle biraz eğlendik, biraz koştuk falan. Ee, video falan da çektim koşarken. Yani vlog çekmedim ama vlogun aralarına dediğim gibi böyle fotoğrafları serpiştireceğim. Kolum ağrıdı. Ee, öyle burada <laughs> insanlar varmış. Neyse. İşte yani eğlendik. Yarın da gelmeyi düşünüyoruz. Ben yine zaten çekerim. Yarın gelirsek şey hazırlıklı gelip hani belki denize gireriz ya da su savaşı falan yapacağız. Çünkü bu geldiğimizde yapmak istedik ama yanımızda yedeğimiz yoktu. O yüzden şey yapamadık. Savaşı yapamadık ama işte yarın savaşı yapmayı düşünüyoruz. Belki de yüzeriz. Orası kesin değil. Yarın yine böyle saat altı gibi falan geleceğiz. Şimdi gerçi saat sekize geliyordu. Hatta sekizi geçiyordur. Öyle yani. Ha bu arada dövmemi şey yaptım. Yıkadım. Öyle. Şimdi bay bay. Samsun vlogu ile Ordu vlogunu birleştirdiğimde ortaya çok çok fazla uzun bir video çıktı. Siz de bana sürekli yorumlarda hani videoların çok uzun lütfen biraz kısalt gibi önerilerde bulunuyordunuz. Ben de bu önerilere birazcık da olsa <laughs> uyayım dedim ve Ordu ile Samsun'u ikiye böldüm. Yani part bir ve part iki olarak yayınlayacağım. Ee, sizin bu izlediğiniz Samsun'du, yani part bir'di. Ee, çok yakın bir zamanda çünkü çekildi zaten biliyorsunuz ve editlemesi de zaten bitmek üzere. O yüzden hani çok yakın bir zamanda Ordu vlogu da gelecek. Daha sonra da Karasu gelecek. Zaten bunların hepsi, hepsini biliyorsunuz. Aralara başka videolarda serpebilirim tabii ki, emin değilim.
Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı... Hayır olmadı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya! Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve... E, susun. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu kelimeyi on bin defa söyledim. Bu, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve... Yemin ediyorum bu cümlenin pişman oldular. Sessiz. Biliyorum. Egemen sus. Bir, iki, üç.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki butondan kan- kanalıma abone olmayı unutmayın. Benimle ilgili görüşlerinizi ve bu video ile ilgili görüşlerinizi aşağıya yorum olarak bırakırsanız da çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why should